Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Oha, ASMR. <laughs> Selamlar ZWANZİLER, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine efendim. Oyunun adı neydi? Ha, Emily Wants To Play. Bu oyunu oynayacağız. Çok sağ olsunlar, beni çok güzel zorbaladılar. TikTok chat'i sağ olsunlar, var olsunlar. <laughs> Onların canı sağ olsun, canı cehenneme, neyse. Devam ediyorum. Başlıyorum. Orası banlayabilir miyiz abi? <laughs> Lan bu arada banlamayın ha. Şaka yapıyorum. Şimdi banlayacaksınız. Ay, hadi oradan. Bir kişi istedi. <laughs> Bir kişi istedi. Beni çok zor durumda bıraktı. Sonra bir tane de destekçisi var. Alka. Ya bu ne ya? Ağlayacağım şimdi, çişimi yapacağım. Korku oyunu oynaya oynaya bir hal olduk ya. Oyun dondu sandım. Çok sessiz. Tamam tamam, susturup durma artık, tamam. <laughs> Susturma artık. Bu ne abi, neyle alacağım? Işığı aç. Şunlara nasıl basıyoruz? E'ymiş. Ay aç aç aç. Hayır, they look at me up. Ya bana ne ya? Bana ne? Tamam çekil. Işığı aç. <laughs> Susturulur. Siyaset atılmıyor. Kapıyı aç. Let's play at midnight. Ben oynamak istemiyorum. Hayır. Hayır ya. Ben korkarım böyle şeylerden. Vallahi bak çok korkarım. Abi ben çok korkuyorum. Devour'dan daha korkunç bu. Ne olur bir şey olmasın. Eğilme falan, çömelme yok mu? Abicim sen evi... Bu adam evin için... Korkmadım. <laughs> Ben de korkmuyorum ki. Korkmuyorum. Gel ulan. Yazıları okuyalım. Tamam, oradakini okuduk işte.
<laughs> Esra benim yerime korktu. Evet, ben Ramom'un korktuğunu hissettim. Onun yerine korktum az önce. Yani ben korkmadım, biliyorsunuz ki ben korkmam. Aa, korku da neymiş? Ben ve korkmak olacak iş değil. Ya ısrarla bana niye korku oyunu oynatıyorsunuz bu arada? Yeter ya. Aç fırında aç. <laughs> Bunları yapacağım galiba. Kızım kapıyı nereden bulayım? Kapı var bu evde. Şuraya gitsek. Aç aç aç. Ay orada bir kapat. Orada bir şey var. Oraya gitmem. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Aa! Merhaba. Buraya geldik. Emily. İş olmaz mı? <laughs> Alman gibi my friend yazıyor. <laughs> Ay. Ay ödüm koptu. Nasıl saldırayım bebeğim, saldırmaz bu. Gece yarısı oldu. Gece yarısı oldu. Ha! Hayır. Hayır. Bir şey geldi. Bir şeyin gıcırtısını duydum. Allah'ım korkuyorum, ne olur. Ne olur, ne olur. Hayır. Bunda ne yapacağız lan? Cici kuş. Bunda ne yapacağız? Ona bak. Jumpscare yer miyim? Chat'e bakıyorum şu an. Ekrana bakmayacağım, chat'e bakacağım. Allah belanızı vermesin.
Abla saklasaydın. Ya bir gidin ya. <laughs> Şu oyunu ben iade ederim bu arada. <laughs> Paramı geri verin. <laughs> Of. Geleyim mi? Yo, ben korkmam ki. Korkmam ki. Nasıl gideceğim? Bakarak mı uzaklaşacağım? Velet. Ya ne? <laughs> Yeter, oynadık, haddinden fazla oynamayalım. Kesinlikle bu kadar yeter ya. Nerede lan bu? Aşkısı. Şş, böyle mi uzaklaşacağım bundan? Geliyor. Ha, arkamı dönünce. Git. Bak. Aa! Geliyor bu. Görürken gelemiyor. Tamam. Yok oldu kız. Tamam, bu gitti. Allah'ım, çok iğrenç bir oyun. Ay anne, bu ne? Kız ışıkları aç. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ay gölgeymiş. Ha, ne demişti? Ohoy duyarsan sak. Merhaba. Aç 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 ışıkları aç. He, merhaba. Kız bir şey görüyor. Af! Bıktım. Bıktım. Efendim, bu oyunu oynamayın. Kamu spotu. İyiliğiniz için. Abi bir şey göremiyorum ki ama. <laughs> <laughs> Işığı aç lan. Işığı aç. Işığı aç. Hadi gel artık ya. Seni mi bekleyeceğim hadi. Gel. Anneciğim. Ne oluyor be? Of ya. Of. Hoho. Hoho daha duymadık. Gelir mi bu manyak? Gelir. Beni mi arıyor? Allah aşkına ışığı aç. Işık yok. Ya git. Geldin mi? Nerede? Nerede? Ha! <laughs> Merhaba. Abi çok korkunçsun. <laughs> Ya yine mi kısacağım? Ya bu ne ya? Git. Ya Zvazim. Dediler ki oyun Funny Zvazim dedi ki abla dedi 100 şey atarsam oynar mısın? İstemedim.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Ama çat diye attı. Kendim mahcup hissettim, oynayayım dedim.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Ya neresi tatlı ya?
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Ay!
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as well.
Hayır. Hayır.
Really odd that any injuries or cause of death could happen.
Bu sefer chat'e bakıyordum. Lan bu ne ara benim arkama geldi ya? Biz burayı geçemeyeceğiz ha.
But I'll record myself anyway.
<laughs> Vallahi döverim git.
Maybe it'll help.
Bak. Bak tersim pistir. Mutfak salon. Bıktım. Bıktım ya. Vallahi hayattan soğudum. Selam Murat, hoş geldin Zvazim. Abi neredeyim? Yine burası ya. Üf, öf. Şu oynattığınız oyuna bak gecenin köründe. Tam yürü yürü. Tam çekil. Allah razı olsun. Merhaba.
Ben çok eğleniyorum. Ben hiç eğlenmiyorum. Lan nerede bu merdiven? Ay bir şey göremiyorum hocam. Kapıyı kapattı suratıma. Ay yer yer karanlık. Aç şurayı. Anne. Köşeye git otur. <laughs> Şuraya da bak, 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 şuraya da bak. Salonda kal, tamam burada kalacağım. Anne! Hayır ya. Aa, merhaba. Git. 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 Allah'ım neydi günahım? Işığın dibinde dur. Ha gitti. Işığın dibindeyim. Git ya. Git işte. Hadi kızım, hadi be gülüm, hadi be canım. Hadi bir tanem Swansea. Arkamda belirme. Kutunun üstüne çıkmasın. Bir şeyler oluyor yine, ışıklar açılıyor, kapanıyor. Yakınlaşma atlar mı? Abi sen şu camı falan kırıp çıksana. Ya düşünsene. Sipariş getirmişsiniz, kuryesiniz. Böyle bir evde camdan dışarı atlamaz mısınız ha? C yapıyor ama ya ablam ne C'si? Ama geliyor. Gel. Işık nerede? Işık burada. Vallahi ışığı açarım. Işığı açarım. Yalancılar. <laughs> Gidin ya. Ay nerede? <laughs> Merhaba. Çok komik. Bak size bir şey göstereceğim. <laughs> Çok gerim gerim geriliyorum böyle görünce. Vallahi şunu tutsan şöyle tahtayı kırsan mesela çıksan. Bitti. Uf, oh be. Şimdi kim geliyor? Çok tatlış. Neresi tatlış? Kim geliyor şimdi? Kim geliyor şimdi? Şimdi kim geliyor?
Hadi gelsinler ya. Palyaçoya da bakmam gerekiyor. Ay! <laughs> Ödümü kopardın lan. Aa! Tamam, hareket etmeyecektik, unuttum. Öylece sabit duracağım. Kiki'den başlamayacak ama. Kiki'den başlamayacak. Kiki'den... <laughs> Babam geliyor Esra. <laughs> Kiki yok değil mi? Kiki gitti. Kiki gitti. Kiki yok. Kıpırdama. Unuttum ya. Af! Kafamı da mı çeviremeyeceğim palyaço varken? Şöyle şöyle de mi yapamayacağım? E Kiki ne olacak? Kafamı çevireyim. Kafamı çevirmiyorum. Tamam. Nereye gittin lan sen? Kiki, Kiki, en sevmediğim Kiki. Hepsiyle uğraş dur şimdi. Hoş geldin kızım. Şöyle dur sen, şöyle sağda kal. Kiki var ya, bu Kiki gitsin artık. En kötüsü Kiki. İkisi aynı anda gelmiyor. Geliyorlar. Aha. Gitti mi lan bu? Ay. Gitti mi? Gitti gitti. En güvenli yer şurası. Bıktım sizden, nas felak okuruma gerçekten ya. Kiki. Geliyor. Ha, geldi. Tamam. Evde tek misin? Evet tekim.
Tekim zıvanzim. <laughs> Tekim ve oynadığım oyuna bak. Keki deyince aklıma Kekstra geldi. Ay olsa da seksi vansi. Hadi palyaço gel ya. Gel de az rahatlayalım. Sabah mı bekleyeceğiz? Sabaha da daha çok var. Saat kaç, bir mi? Tam net de göremiyorum. Keki defol. Mutfağın ışığını açsam rahatlayacağım. Korkma abla, biz varız. Gelin beraber yatalım bugün. Vallahi çok ciddiyim. Ah! Ams. De Chester. Ah! Allah kahretmesin. Elim çarptı ya. Elim çarptı. <laughs> Yanlışlıkla elim çarptı. Ödüm <laughs> Elini ya ne ya ne elim çarptı. Abla efendim abla. <laughs> Benim bile bir şeyler koptu. <laughs> Bağırmak çok eğlenceli olurdu. Bağırtırız. Ama gece 1:30 ya of! Çıkak artık şu lanet oyundan. <laughs> Gerçekten. YouTube çok özür dileriz Zıvanzim. Ama ben bu çete söz dinletemiyorum. Yani dinlemiyorlar. Diyorlar <laughs> özgürlük, adalet. Beni en can alıcı noktamdan vuruyorlar. Gerçekten. Of! Annem sessizce <laughs> tepeme girmiş. Aklım... <laughs> Ay Ramon sen çok şey o korkmuşsundur ya. Biraz da mutfağa mı girsek? Mutfağın ışığı nerede? Burada. Tamam dur, sakin hocam. <laughs> Saat 2 yap önce. Ya lan geçmiyor saat. Geçmek bilmiyor. Kiki. Aşkısı. Kiki gel kız gel. Oyun oynayacağız gel. Arkamda belirme Kiki. Kiki gelince zaten hi hi diyor. Durdum.
Kapıları iki olduğu gibi aç. Hangi kapıları? Dış kapıyı mı? Sabahlayalım mı? Yok bebeğim, sabahlamayalım. <laughs> Abi ben nasıl uyuyacağım? Ha! Oho, çok kötü. Çok kötüsün. Bak bak inmiş bir de. Her yere çıkıyor. Yok, Chester oda değişince gidiyor. Nasıl yani? Ben mi oda değiştir? Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Kapı açıldı. Kapat be. Tamam. Merhaba. Bir oraya bir buraya gidip duruyorsun. Ne yapacaksın oyunu anlamadım. Ya oyunda şu şeylerden kaçıyoruz Zwanzim. Bir yere gitmeyeceğiz. Şeyler geliyor işte. Şu oyuncaklar var ya. Onlar geliyor. Onlardan kaçıyorum. Gelince anlarsın, sağ olun. Canlarız. Şura çok tehlikeli. Orası en güvenli yer ya. Yakın geldi. Işıkları kapata kapata geliyor. Kapat kapat. Nerede lan bu? Göremiyorum da. Oy. Selamun aleyküm. Hayat nasıl? Rengin betin benzin atmış. Mobilyaları bile düzgün değil. Ya Ramon şu an konu mobilya mı? Abi bu eve niye geldin? Oh gitti. Palyaço gelecek. Geliyor. Korkmuyoruz. Ha merhaba. Valla Murat Swanzin birazdan saat 2 olsun kapatırım. Ha. Tamam 2'yi de görelim sonra kapatalım abi. Senin kızın. Şimdi ne yapacağız abi? Kapıları aç demiştiniz değil mi? Evet. Ne yapacağım? Kapıları da açtım. Oda değiştireceğiz. Aynı odada kalsak direkt saldırıyor mu? Direkt jumpscare mi?
Aç! Ay. Tamam, sakin ol. Ay bir şey geldi. Bir şey geldi. Bu onun sesi değil mi? O odaya git. Gitmeyeyim mi o odaya? Bu ne abi? Buraya Kiki çok rahat gelir. O odaya gitmiyorum. Nasıl geldim buraya ben? Değişince yok oluyor, tamam. Kiki defolup gitti mi? Çok hızlı geliyorlar. Ay ışığı aç. Kiki gelme. Terledim şu an, yemin ederim. Palyaço mu geldi? Çok geriyor, çok geriyor. Psikoloji bozar bu oyun. Odadan çıktım ama. Oha. Gitti sandım. <laughs> Yeter. Abla efendim yeter. Yeter. Tamam. Funny Zwanzim uygun mudur senin için de? Senin için çok sevgili YouTube'daki Zwanziler, buraya kadar izlediğiniz için konuşamıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Böyle oyunlarda oynamayın. <laughs> Kamu spotudur. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay. Oyun öneren kişiyi yemeğe gidiyorum. <laughs>